Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır kat kat nefis bir börek tarifi hazırladım. Yapımı çok kolay, tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen böreğin hamurunu yoğurmaya başladım. Hamur için beş su bardağı unu eleyerek yoğurma kabımın içerisine almıştım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da instant maya ekledim ve yanıma hazırlamış olduğum suyu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başladım. Hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hamuru ne kadar pürüzsüz bir kıvamda yoğurursanız hem hamur daha kolay açılır hem de yaptığınız börek daha güzel olacaktır. Hamuru şöyle güzelce yoğurdum. beş su bardağı unu yoğurmak için toplamda iki su bardağı su kullandım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Şimdi yoğurmuş olduğum hamuru bir buzdolabı poşetinin içerisine koydum ve oda sıcaklığında on dakika dinlendirdim. Dinlenen hamurun kıvamı sakız kıvamına geldi. Hamurun üzerine biraz un serpiştirdikten sonra rulo şeklinde uzatıyorum ve altı eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Daha sonra da kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerini görüyorsunuz. Üzeri tamamen pürüzsüz kıvamda. Bu hamurumuzun ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor. Şimdi hazırlamış olduğum bezeleri böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Hamurun daha kolay açılması için üzerini örterek on beş dakika daha dinlendiriyorum. Dinlenen hamurun kıvamını şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Hamurun ne kadar güzel kendini saldığını görüyorsunuz. Artık bu aşamadan sonra kolaylıkla açılacaktır. Bezelerden bir tanesini aldım. Altına ve üzerine biraz un serpiştirdikten sonra oklavamla açmaya başladım. Kalan bezelerin üzerinin kurumaması için tekrardan üzerini örterek kenara kaldırdım.
Bu aşamada hamuru öyle kocaman bir şekilde açmamıza hiç gerek yok. Yuvarlak bir çay tepsisi boyutunda açmamız yeterli olacaktır. Ben hamuru kısa süre içerisinde bu şekilde açtıktan sonra yüz gram tereyağını eritmiştim. Eritmiş olduğum tereyağının üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra açtığım hamurun her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Fırça kullanmaya gerek duymadım. Kaşıkla hamurun her yerine gelecek şekilde yağ karışımını sürdükten sonra bu şekilde katlıyorum ve katladığım her bölüme de mutlaka yağ karışımından sürüyorum. Bu sayede böreğimiz kat kat olacak. İlk açtığım hamurun üzerine yağ sürerek zarf şeklinde katladıktan sonra kenara aldım. Hemen ikinci hamuru açtım. Şimdi ikinci hamurun üzerine de yağ karışımından sürüyorum. Daha sonra ilk açmış olduğum hamuru bu hamurun içerisine alıyorum ve o şekilde katlamaya devam ediyorum. Bu tarifte iki tane hamuru bu şekilde birleştirerek hazırlıyoruz. Tarifimiz aşırı derecede kolay. Dilerseniz hamuru bu şekilde katladıktan sonra buzlukta aylarca bekletebilir. Böreğinizi hazırlayacağınız zaman buzluktan çıkartabilirsiniz. Hamurun buzu hafiften çözüldükten sonra hemen açıp hızlı bir şekilde böreğinizi pişirebilirsiniz. Hazırladığım hamurları bir tabağın içerisine alarak buzluğa kaldırdım. Ben de o arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için patatesleri önceden haşlamıştım. Tavanın içerisine biraz sıvı yağ alarak bir tane kuru soğanı kavurdum. Kavrulan soğanın üzerine yarım yemek kaşığı kadar domates salçasını ekledim. Salça da kavrulduktan sonra haşlamış olduğum patatesleri ekliyorum. Patatesin üzerine tuz ve baharatları da ekledim. Daha sonra güzelce karıştırıyorum ve iç harcımız hazır olmuş oluyor. Bu iç harcı böreğin yarısı için. Bu tarifte iki tane iç harcı kullanacağım. Böreğin yarısını patatesli, yarısını da lor peynirli hazırlayacağım. Patatesin hızlıca soğuması için tavanın içerisinden başka bir tabağın içerisine aldım. Şimdi lor peynirli iç harcını hazırlıyorum. Lor peynirinin üzerine biraz maydanoz ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Benim peynirim tuzlu olduğu için bu aşamada tuz eklemedim. Eğer sizler tuzsuz peynir kullanırsanız üzerine tuz da ekleyebilirsiniz. Hamurun üzerine sürmüş olduğum tereyağının donması için buzlukta yarım saat beklettim. Şimdi buzluktan aldım. Bezelerden bir tanesinin üzerine ve altına biraz un serpiştirdikten sonra ilk olarak elimle açmaya başladım.
Zaten hamurumuz yumuşacık bir kıvamda olduğu için kolaylıkla açılıyor. Bu aşamada hamuru dikdörtgen fırın tepsisi boyutunda açmamız yeterli olacaktır. Ben hamuru merdane ile kısa süre içerisinde açtıktan sonra şimdi ortadan ikiye kesiyorum. Hamuru kestikten sonra kenarlarına lor peynirini yerleştiriyorum. Daha sonra da rulo şeklinde sarıyorum. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken en önemli püf nokta, pişerken böreğin içinin hamur kalmaması için hamuru çok sıkı bir şekilde sarmayalım. Bakın ben hamuru sarmaya başlamadan önce şöyle iç harcının üzerine hamuru katlıyorum. Daha sonra da çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aldıktan sonra hemen ikinci hamuru açacağım. İkinci hamuru da patatesli olarak hazırlayacağım. Dilerseniz sizler böreğinizi tek bir iç harcı ile de hazırlayabilirsiniz. Bu böreğin hamuruna maya eklediğimiz için içi yumuşacık, dışı pul pul dökülen bir börek oluyor. Tarifimi bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz ve bir daha vazgeçemediğiniz favori börek tarifleriniz arasında olacaktır. Böreği hazırlayıp fırın tepsisinin içerisine aldıktan sonra üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısının içerisine bir çay kaşığı üzüm pekmezi ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra bir fırça ile böreğin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Üzüm pekmezi sayesinde böreğimiz daha güzel bir şekilde kızaracak. Eğer evinizde varsa mutlaka yumurta sarısının içerisine eklemenizi tavsiye ederim. Evinizde yoksa pekmez yerine bir tatlı kaşığı süt ekleyebilirsiniz. Şimdi böreklerin üzerine bu şekilde çizikler atıyorum. Bu sayede içi daha güzel bir şekilde pişecek ve daha çıtır çıtır bir börek olacak. Üzerine çizikler attıktan sonra biraz da beyaz susam serpiştiriyorum. Daha sonra da ısıtmış olduğum alt üst ayardaki yüz doksan derece fırına pişirmeye götürüyorum. Börekler güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum.
Çıtır çıtır kat kat o kadar lezzetli bir börek oldu ki inanın kesinlikle abartmıyorum. Ev halkı çekimi bitirmemi sabırsızlıkla beklediler. Ben çekimi bitirdikten sonra bir tepsi böreği dakikalar içerisinde yediler. Sizler de hiç düşünmeden tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.